Bar late at night. That's why there's Mollis. Don't let your penis let you down. Mollis overrides the dignity and disgust that often result from a sexual encounter with a desperate girl. So you can have the confidence and standards
Selam.
Selam.
Hadi, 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 hadi. Atlat şunları da hadi.
Umut yok.
Burayı bir türlü geçemiyorum. Oynamak ister misin?
Daha önce hiç oynamadım.
Hmm, çok basit. Arabaları çalacaksın, polislere yakalanmayacaksın.
Hiç şansım yok o zaman.
Analogla yön veriyorsun, X'le koşuyorsun, üçgende de arabaları çalıyorsun.
Tamam, bulurum oynarken ya.
Sen misin?
Yok sağ ol.
Fazla zaten ha.
Eyvallah.
Ben Mert mi orada?
Yaman ben de.
Şunu al.
Benim arabam şu.
Klas ama asi. Tarzını sevdim. Sağa kaç. Durma. Çarp ona. Şimdi çarp ona, devam et. Devam et. Koş koş. Hızlan biraz hızlan. Biraz hızlan.
Hızlanıyorum.
Daha da hızlanmalısın. Biraz hızlan. Şu mavi arabaya çarp ve devam et. Ve rekor kırılır. En hızlı yakalanma rekoru.
Daha hızlısı da oldu.
Ne zaman?
Öğrenirsin yakında.
Hmm. Bir de gizemli. İlginç. Sen yeni misin?
Benim gibi birileri geliyor mu sürekli?
Arada sırada.
Baban hayırsever biri desene.
Aslında hayatta torpil yapmaz.
Merhaba, Yaman ben.
Durumdan ne yazık ki Selim'in emrivakisiyle haberim oldu. Ne diyelim? Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Ne oldu?
Bu akşam bizim misafirimizsin. Yarından itibaren yapacağın işleri konuşuruz.
Ne işi?
Ne iş olursa.
Senin asistanın değil mi? Aa, ben seni babamın yeni asistanı sandım.
Yaman yeni bahçıvanımız.
Ha, üstüne üstlük sürprizlerle dolu.
Sorsaydın söylerdim.
Yok, önemli değil.
Yaman'la ilgilendiğim bir dava sırasında tanıştım.
Ne davası?
Yanlış zamanda, yanlış yerde, yanlış kişiyle olma davası.
Aa, Aa,
Başım beladaydı.
sen osun.
Mert'ciğim.
Wow.
Selim'le haklarını konuşursun. Hafta başında iş programını sana iletirler.
Peki.
Maaşın yanı sıra... Konuştunuz mu?
E, önemli değil.
Önemli. Emeğinin karşılığını alacaksın. Şimdilik müştemilattaki odalardan birinde kalırsın, sonra bakarız. Benim söyleyeceklerim bu kadar.
Teşekkür ederim.
Umarım her şey Selim'in hayal ettiği gibi olur.
<laughs> Hadi gel ben sana kalacağın odayı göstereyim.
Eyvallah.
Hadi.
Geliyorum.
Eyvallah.
İyi anlaştılar gibi görünüyor.
İşte ben de bundan korkuyorum.